Bu konak yaşanmayacak hale gelirse o vakit konuşacağız.
Neriman kız konuşmaya gelmey ki. Yaşamaya geli.
Ya konak yaşanacak hale gelirse mamo?
Mama neymiş? Anne diyeceksin.
Bulacağız babaanne.
İyi ya da kötü. Ben bu yolu yürüyeceğim Ivanka.
Gene beraber yaşarız dedim.
İstemiyor musun bile bir şey?
Ben öyle bir insana mı benzeyim?
Türkücü Şefo, bu büyük sınava hazır mısın?
Hazırım.
Hazırsın!
Hazırım.
Galiba Şefo'yu seveyim.
Oylama yapacağız. Selim ailesi gitsin diyenler.
Ha, hadi kaldır. Hop, hop.
Onlar gitsinler mi?
Ben gitmesinler isteyim. Düzenimiz de bozulmasın isteyim.
Kaşe, mühür, imza hepsini basar. Helal olsun ana.
Bu evlilikten onların bir çocukları oldu.
Neriman, ablamla abinin bir çocukları varmış.
Babam yaşay olabilir.
Emin misiniz? Bu kadar sene sonra.
Balkan Ninnisi Perşembe günü TRT 1'de.